Günaydın, hoş geldiniz. sekiz Haziran iki bin yirmi üç Perşembe. Dün sabah dolarda çok ciddi bir hareket, böyle yukarı yönlü bir anda hızlı bir atak oldu. yüzde sekiz, hatta bugün sabah itibariyle de yükseliş devam ediyor. Ekranda şu anda yirmi üç nokta otuz beş e, görüyorum e, kurda. Tabii e, bu kur nerede duracak e, kısmı ile ilgili beklentiler var, e, farklı fikirler var ve tabii önümüzde yirmi iki Haziran e, Merkez Bankası faiz kararı var. Orada nasıl bir e, şok bir faiz artışı gelir mi? E, beklentisi de yok değil, var ama farklı farklı fikirler var. E, dün borsa güzel kapattı. BIST yüz endeksi yine yüzde üç nokta iki yukarıdaydı. beş bin beş yüz altmış bir ile kapattı. E, yine e, uzun zamandır görmediğimiz bir seviyeyi ve nihayet beş bin yedi yüzlere iyice yaklaştık. beş bin yedi yüzler bizim en son gördüğümüz iki bin yirmi ikinin sonları, iki bin yirmi üçün başlarında gördüğümüz seviyelerdi. Sonra bir daha oraları görmedik ama artık oralara çok yakınız. Dünkü yükselişte biraz daha yaklaştırdı. Borsa tarafında pozitifliğim devam ediyor, onu söyleyeyim. Yani kur yükseldikçe burayı borsada, borsayı da besliyor. Fakat bu durum biraz böyle yirmi iki Haziran'a doğru, yani Merkez Bankası toplantısına doğru giderken, yaklaşırken yavaş yavaş biraz daha dikkat etmek lazım. Kar satışları gelebilir. Ondan sonra tabii faiz artışı ne kadar olacağıyla alakalı olarak, çünkü faiz aynı zamanda borsanın düşmanı, yani para borsa yerine faize gideceği için bu anlamda da olumsuz etkisi olur. Ne kadarlık bir faiz artışı yapılacağı konusu çok şu anda yapılacak ama ne kadar yapılacak belli olmadığı için farklı farklı tahminler var ama genel anlamda beklenti yüksek bir faiz artışı geleceği yönünde. Bu da borsayı böyle yirmi iki Haziran'a yaklaştırırken biraz dikkat etmek gerekiyor diye düşünüyorum arkadaşlar. Ama genel anlamda e, çok kötü zamanlar geçirdik. Artık bu saatten sonra hani en fazla ne olacak? Yani en fazla hani hep düşer, yok dört binler gelir mi, dört binlerin altı gelir mi e, konuşuluyordu. Ama artık bundan sonra e, yani en kötü en kötü yani yatayda gider. Biraz e, aşağı düzeltmeler, bir kar satışları gelir. E, öyle söyleyeyim ama genel anlamda benim beklentim borsa tarafında yukarı yönlü. Öyle söyleyeyim. Fakat kar satışları, düzeltmeler yapacak. Şimdi seviyeleri vermek istemiyorum çünkü konu çok farklı. Şimdi bir doları konuşalım ve Merkez Bankası'nın yirmi iki Haziran'da neler yapacağını konuşalım. Şimdi bu dolar nerede durur? Önce şu ekrandaki kuru söyleyeyim. Dışarıda e, şu anda piyasadaki döviz kuruyla hemen hemen eşitlendi. Piyasada alım satımda yirmi üç nokta otuz bir, yirmi üç nokta elli sekiz. E, ufak bir makas var e, ama ekran kuruyla hemen hemen eşdeğer. E, U S D T var e, biliyorsunuz, kripto para Tether e, bu. E, kripto para E, borsalarında alınıp satılıyor. E, şöyle söyleyeyim, olur da anlık bir artış, e, aniden gece yarısı veya işte tam hiç e, piyasaların kapalı olduğu bir saatte e, bir takım böyle yukarı yönlü hareketler olursa e, Tether bulundurmak da aslında e, işimizi kolaylaştırıyor. Daha önce de söylemiştim. E, hani bu tarz bir düşünceniz varsa bir miktar en azından e, bir miktarını bu tarafa kaydırmakta fayda olabilir. E, böyle mesai saati dışında gerçekleşecek işlemler için. E, çünkü orası yedi yirmi dört e, açık. E, yatırım tavsiyesi değildir ama böyle bir olanak olduğunda söylemek istiyorum ara ara. E, Bitlo'nun referans linkini ben aşağı bırakıyorum. Bitlo bizim yerli kripto para borsamız, yedi yirmi dört açık. Oradan U S D T dediğimiz Tether'i sabit e, coin Ee, biraz da avantaj da sağlıyor daha yüksek piyasaya göre. Mesela birçok insan doları oradan bozuyor, onu söyleyeyim. Yani şu andaki mesela günceline baktım, yirmi üç nokta yetmiş beşi gösteriyor. yirmi üç otuz beş yirmi üç yetmiş beş arasında bayağı fark var. Oradan da ciddi anlamda avantaj sağlayanlar var. Yani eğer bozacaksam oradan bozmayı tercih edebilirim ki bu fark bazen çok da açılıyor. Ben de bunu zaman zaman kullanıyorum. Dediğim gibi isteyenler, değerlendirmek isteyenler aşağıda Bitlo'nun referans linki var. Oradan girip e, hesap açabilirler veya orayı kullanabilirler diyelim. Şimdi arkadaşlar yirmi iki Haziran'a kadar şimdi şöyle bir şey var. E, nereye gider? Kur nerede durur? İsterseniz şöyle bir e, düşüncelerimi ve bir beyin fırtınası yapalım sizlerle beraber. Şimdi piyasa genel anlamda bir kere bir yükseliş zaten bekliyorduk. Buraları kadar, buraya kadar gelmesi, bunlar da burada hani çok ani bir yükseliş oldu ama rakam çok yabancı değil. Yani yirmi üç, yirmi dört, yirmi beşler zaten bu piyasanın beklediği ve aslında doların oturacağı yer. Ee, yani oturmasını beklediği yer, öyle söyleyeyim. Oturacağı demeyeyim de oturmasını beklediği yer daha böyle yirmi beşler artı eksi şey yirmi beş olur, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yani şöyle söyleyeyim yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi hatta yirmi sekize kadar neredeyse normal kabul ediyor piyasa. Şimdi e, bir kere yirmi iki Haziran'a kadar şöyle bir dikkat etmemiz lazım. Ani kur sıçramaları bir gecede gelebilir. E, gelir demiyorum, gelme ihtimali var. Her ne kadar burayı serbest bıraktık, şu anda e, baskı yapmıyoruz. E, yirmi iki Haziran'a kadar giderken e, nereye kadar götüreceğiz kısmı biraz hani aslında tamamen e, yapılmış olan, ne diyelim yani biraz anlaşmalara mı bağlı, sözleşmelere, anlaşmalara veya işte yapılacak olan hesap kitaba bağlı olarak değişir. Ee, bunun ben yirmi beş ve üstüyle faiz toplantısına gideceğimizi e, düşünüyorum. Kendi açımdan şu anda. E, Ve şöyle söyleyeyim, olur da bir hafta sonu, yani yirmi iki Haziran'a yaklaşırken böyle ani bir e, atak e, olma ihtimali de var. Buna da bir hazırlıklı olmak lazım. Kesin olur demiyorum ama olma ihtimali var. E, neden? Çünkü e, ben açıkçası yirmi iki Haziran'da yüksek bir faiz artışı bekliyorum. Hani bazı bekleyenler daha böyle makul ölçüde bir faiz artışı bekliyor. İşte örneğin şu an politika faizimiz sekiz buçuk. Onun böyle daha böyle işte yüzde ona çıkar. Ondan sonra yüzde on ikiye çıkar gibi beklentisi var. Benim beklentim yani direkt şöyle bir yedi yüz sekiz yüz baz puan, bin baz puanlık bir faiz artışı olacağı yönünde. Yani bir anda faizi sekiz buçuklardan on beşlere, yirmilere hatta getirme ihtimalimiz var. Bana göre önümüzdeki iki toplantıda yaz aylarında çok böyle bir anda faizi yüzde yirmi beşlere, yüzde otuzlara getirecek bir iki tane hamle yapılacak. Önemli iki tane hamle, hamle yapılacak ama bu ilk faiz artışı daha güçlü olacak diye düşünüyorum ben. Çünkü buradan verilmeye çalışılan mesaj şu olacak. Biz geldik, görevimizi yapıyoruz. Verdiğimiz sözleri tutuyoruz. Bundan sonra politikamız bu. Yani biz de faizleri artıracağız. Bakın arttırdık. Çünkü genel beklenti böyle ya, faizler artacak, ortodoks politikalara geri dönülecek. Biraz daha böyle bunları doğrulayan sert mesajlar da verilmiş olacak, yapılacak olan bu hamleler, bu icraatlarla bu da desteklenmiş olacak aslında bir anlamda. İşte o yapıldığı zaman oradan tabii ki dövizde bir düşüş olacak. Yani kurda bir e, düşüş olacak. Faiz böyle benim dediğim gibi şok bir faiz artışı olursa, bu benim düşüncem olmayabilir. Daha düşük gelebilir. E, ama herkes beklentisini paylaşıyor. Ben de beklentimi paylaşmak istiyorum. E, ne kadar şok, ne kadar yüksek bir faiz artışı olursa o kadar dolar aşağıya gelir. Ama hangi seviyeden gelir? Şöyle düşünün. E, diyelim ki dolar e, otuz liraya geldi o güne kadar. E, o faiz artışıyla biraz böyle oturacağı yerler yirmi beş yirmi sekiz aralığında bir yer olur e, diye düşünüyorum ben. E, ondan sonra yani ipin ucunu kaçırmamak da gerekiyor bir anlamda. Yani tamam, kuru serbest bıraktık ama e, çok aşırı artması da dengeleri çok bozacak. Aslında çok hassas, çok hani böyle ince ayarlarla oynuyoruz e, şu anda. Çok ince hesaplar. E, fakat beklentim genelde bu şekilde. Ha diyelim ki kur e, hakikaten böyle yirmi iki Haziran'a giderken yirmi sekizler otuzlar buralara gelmedi ya da buralara yakın bir noktaya gelmedi. Daha düşük kaldı, yirmi beşler yirmi altılarda kaldı. O zaman faiz geçişkenliğinin biraz daha düşük olacağını düşünüyorum. Yani şok bir faiz artışı böyle bin baz puan değil de işte üç yüz baz puan belki bir faiz artışıyla ikinci bir toplantıya bırakılır. Biraz daha e, kurun yavaş yavaş kendi halinde gitmesine e, izin verilir. Yani bunu iki şekilde yapacaksınız. Her halükarda e, bir kere bir e, Türk parasının yani e, devalüasyona e, devalü ediliyor zaten. Hani hangi noktaya kadar e, çekileceği konusunda geleceği nokta e, yirmi beş yirmi sekiz e, aralığı diye düşünüyorum. Yani yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz arkadaşlar. yirmi dokuz, otuz. Yani buralar biraz riskli açık konuşmak gerekiyorsa. E, ama hani genel anlamda hem iş insanlarının da işte ne bileyim piyasanın da e, yabancıların içeri girebilmesi için de belli bir noktaya kadar çekilmesi lazım. Şöyle düşünün, ya bunu çok hızlı yapacaksınız ya da bunu iki aya yayacaksınız. Artık hani nasıl olacak? Eğer yavaş yaparsak bunlar benim dediklerim biraz daha yavaş gider. İşte kuru yirmi beş yirmi altılarda görürüz örneğin yirmi iki Haziran'a kadar. E, oradan işte daha makul bir faiz artışı gelir. Bu sefer kurun düşeceği yer ne olur? Daha böyle çok düşmez. İşte yirmi üçler yirmi dörtler olur mesela. Ama kur böyle yirmi yedi yirmi sekizlere gitti diyelim ki. E, gelecek olan faiz artışı daha yüksek olursa o zaman kur ne olur? yirmi beşlere gelir. Yani en nihayetinde şunu bilmek lazım arkadaşlar. Kurun dengeleneceği yer neresi olacak? E, kurun dengeleneceği yer bana göre e, yirmi beş e, yirmi altı bu civarda bir şey olacak. Biraz üstünde olur, biraz altında olur ama sanki yirmi beşin çok altında olmayacakmış gibi e, geliyor. Bunu da dediğim gibi yirmi iki Haziran, Haziran toplantısı da e, belirleyici olacak. Ya bunu bir anda hızlı yapacaksınız ya da iki aya yayacaksınız. Benim düşüncem bu yönde. E, tabii tehlikeli olan şu, kur olur da bir anda mesela beklentilerin çok üstünde, piyasanın istediği ya da o yabancı, çünkü buraya gelirken e, ona bir e, kur e, sözü ya da ne, ne diyelim, hep öyle olduğu için söylüyorum. E, belli bir rakam üzerinden onlarla bir e, içeri gelmesi için belli bir dövizin belli bir yerde olması lazım. Yani bu konuda da e, bunu biliyor olmaları lazım. E, hangi noktada anlaşmalar sağlanıyor onu çok iyi bilmiyoruz ama iki tane senaryo var. Yani başka bir senaryo yok. Ve genel anlamda da kurun oturacağı, oturacağı yerler buralar. E, sakın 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 e, hani kur aldı başını yürüdü gidiyor, eyvah hani gidiyor. Yani çok artık riskli. Evet, yükseliş devam edecek ama e, neler planlanıyor, hangi hamleler yapılacak konusunda yani o taraflar biraz daha böyle e, karışık. Borcu harcı olanlar bir an önce e, altındır, dövizdir, bir an önce bu işleri halletmelerinde fayda var. Yoksa kur da altın da her geçen gün artıyor. E, altın da neden artıyor? Dolar artıyor çünkü içeride. E, gram da aldı başını gidiyor. Şu anda ekranda bin dört yüz altmış T L, bu dijitaldeki gördüğüm bin dört yüz altmış T L. E, dolayısıyla yani fiziki tarafta çok daha yüksek. bin beş yüzler, bin altı yüzler var alacağınız altına göre. E, bir an önce bu işleri halletmekte fayda var. Yani çok beklemeyin borcu harcı olanlar için diyorum.
E, belli bir noktadan sonra bir satış yapacağız mı? Evet yapacağız ama hangi noktadan daha oraya var e, arkadaşlar. E, o günler geldiğinde bir daha oraları konuşuruz. Fakat genel anlamda kurla alakalı nerede durur? E, nasıl bir faiz artışı gelir? Genel beklentim bu yönde. Yani hareket devam edecek yukarı yönlü olarak e, onu söyleyeyim. Tabii bu arada e, arkasından bir enflasyon da geliyor mu? Evet geliyor. Ha şeyi söyleyeyim. Faiz dengesinin nasıl olacağını. Beklentim totalde benim e, Haziran ve Temmuz'da yapılacak faiz artışlarıyla beraber yani hani ilk etapta faizin bir yüzde yirmi beş yüzde otuzlara kadar çıkacağını düşünüyorum. Onu söyleyeyim. E, zaten e, bankalarda faizler yüksek mi? Evet yüksek. E, fakat hani orada ne olacak? Politika faizi de şeffaf bir şekilde getirilecek. E, bankalar üzerinde belki işte çözülmesi gereken bazı regülasyonlar kaldırılacak. E, tahvil piyasası, tahvil fiyatları, bono, ondan sonra hani buralar biraz daha makul seviyelere gelecek e, faiz anlamında e, yabancıların gelebilmesi için. E, artı Eurobondlarda e, için C D S'lerimizdeki bu şeylerin düşmesi önemli. C D S puanımızın düşmesi önemli. Ee, orada aşağı düşüş yine yabancılara gel gel demektir. Yani işte güven inşa etmeniz lazım. Biz şeffaf ve dünyanın kabul ettiği politikaları uyguluyoruz demesi gerekiyor gibi gibi arkadaşlar. Bunlarla sağlanacak olduğunu söyleyebilirim. E, dün e, Mehmet Şimşek, Hazine ve Maliye Bakanımız Mehmet Şimşek e, açıklamaları oldu Mehmet Şimşek'in. E, hani göreve geldikten sonra böyle bir açıklamayı, yani böyle uzun bir açıklamayı ilk defa yapıyor, öyle söyleyelim, ama şey çok hoşuma gitti. Sevgili vatandaşlarımız, özellikle bir istirhamım var. E, lütfen benden duymadığınız hiçbir habere ve dolaşıma sokulan hiçbir dedikoduya itibar etmeyiniz. Yani çok fazla dedikodu dolaşıyor. Çok fazla bilgi kirliliği var arkadaşlar. Bilgi kirliliği hakikaten inanılmaz çok. E, dolayısıyla hani benden duyun diyor. Benden duymadan bu işe inanmayın e, diyor. E, ve e, benim dikkatimi çeken ve sabır ve zamana ihtiyacımız var diyor. E, dediğim gibi sabır ve zaman, çünkü enflasyonu halletmek de çok kolay olmayacak. Sabır ve zamana ihtiyacımız var. Biraz daha e, bekleyeceksiniz diyor. Yani o kadar kolay olmayacak. Acı reçete var ya, o e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın söylediği gibi acı reçeteyi içeceğiz zamanda söylediği gibi işte o acı reçeteyi içiyoruz arkadaşlar. Şimdi tabii ki önümüzdeki en büyük engellerden bir tanesi enflasyon. E, tüm bunlar yeni enflasyon dalgasına sebep olacak. Özellikle ithal ürünlerdeki fiyatlarda korkunç bir tırmanış bekleyin. İthal her türlü üründe. Varsa ihtiyacınız, zaten her şey kurla maliyetlendiği için özellikle direkt yurt dışından aldığınız bir ürün olabilir. İçeride ihtiyaçlarınız olabilir. Daha önce de geçen sene de belli uyarılar yapmıştım size. Alanlar Hakikaten mesela e, dolar toplayacağıma işte evimdeki klimayı değiştirdim. Daha çok e, yani karım var şu anda. İhtiyaçlarınızı ertelemeyin, e, öyle söyleyeyim. E, ki dövizin yirmi sekizler bir hiç belli olmaz orada, hani olur da ucu kaçarsa otuz ve otuzun üstüne giderse durum çok vahim e, olur. Umarım öyle bir şey olmaz, yaşanmaz. Ama yani her türlü riski düşünmek zorundayız. E, İhtiyacınız olan e, özellikle dövizle her şey maliyetleniyor. E, yurt dışından getirdiğiniz ürünler olabilir. Ne bileyim ben hani sürekli yurt dışından aldığınız bir takım ithal ürünler, beyaz eşyadır bu, ne bileyim telefondur, bilgisayardır. E, ondan sonra bu ihtiyaçlarınızı bekletmeyin arkadaşlar. Çünkü buralarda hızlı yükselişler e, görüyor olacağız. E, öyle söyleyeyim size. Şimdi e, Euro yirmi beş nokta otuz sekiz, Euro dolar paritesi bir sıfır yedi, ons altın bin dokuz yüz kırk altı dolar. E, bu bizim elli günlük ortalamamızın altında biliyorsunuz. E, şöyle bin dokuz yüz yetmiş dolar üstünde kalması lazım. Ama hala F E D tarafında faiz beklentisi e, burayı baskılıyor e, ve yirmi beş baz puan Haziran'da gelir mi gelmezmiş mi? Önümüzdeki hafta inanılmaz hareketli bir hafta olacak. F E D'in toplantısı var, Amerika enflasyonu var. E, ons tarafında ons gümüş, ons altın üzerinde e, baskı var. E, baskı devam ederse aşağı yönlü ons altının bin dokuz yüz dolarlara kadar e, inme, e, inmesi muhtemel. Fakat E, bu demek değildir ki gram altın düşecek. Çünkü dolar çıkıyor. Artık kur yukarı çıkıyor. Onun için gramda beklentimiz yukarı yönlü arkadaşlar. Yani gram dolar çıktıkça yukarı çıkacak. Ons altının burada bir miktar işte on dolar, yirmi dolar, otuz dolar, kırk dolar değer kaybetmesi e, yani sadece e, alım için fırsat verir. Başka e, şey yapmaz. Yani bizi etkilemez. Yani gram cephesinden baktığımız zaman bizi etkileyecek bir şey yok. E, öyle söyleyeyim size. Şimdi altın alayım mı, dolar alayım mı? Yani ben zaten dolarla ilgili fikrimi söylemiştim. Borcu harcı olanlar varsa tabii ki bu borcunu harcını gidersinler. Ama e, dolardan bir yatırım aracı olmaz. E, belki bir miktar bulundurulabilir ama onun dışında e, döviz ve döviz endeksli e, ürünler, e, örneğin altın, e, bunları e, tutmak lazım. Yani altındır, gümüştür, Amerika borsalarıdır. Ondan sonra e, fonlar, gümüş fonları, yani yatırım fonları içerisinden e, öyle söyleyeyim. E, bu tarz şeyleri bulundurmak daha faydalı. Çünkü oralar da çok güzel yükseliyor şu anda. Oradan da aldığımız hem fonlar hem gümüş fonu, gümüş fonu vardı benim. Baktım gayet güzel. Amerika borsaları. Çünkü kur artıyor artık. Eurobondlar çok güzel e, şu anda getiri yazmaya başladılar e, zaten. E, bu taraflara yönelmek lazım. Yani tek bir şey üzerinden gitmemek de gerekiyor ve biraz da şey tutmak lazım. Yani Planınızın olması gerekiyor. Yani yani ben kısa vadeci değilim açıkçası. Onun için hep bütün yatırımlarımı hep böyle en az orta uzun vade yapıyorum. Ee, yani kısa vadede riskler yüksek ama hani uzun vadede zaten herhangi bir sorun yok. E, şimdi bir kurun önce nereye gideceğini bir görelim e, derim. E, hani acil ihtiyacı olanlar alsın zaten, beklemesin. E, çünkü kur çıkacak yukarı. Yani buradan hani borcu olan, düğünü olan defalarca uyardım. Dün de söyledim. Yani beklemeyin artık, yani altındır, dolardır. E, ondan sonra e, çünkü bilmiyoruz nerede duracağını bilmiyoruz. E, risk almaya değmez diye düşünüyorum. Ondan sonra ha çok riskli buluyorsanız, çünkü dolarla alakalı hala düşer beklentisi olan var. Hala yirmi dolar ve altına düşer, yirmi lira ve altına düşer diye beklentisi olan var. Ben düşeceğini düşünmüyorum. Ama böyle bir düşünceniz varsa en azından bir kısmını şimdi alırsınız, bir kısmını da düştüğü zaman alırsınız. Fakat ben düşmesini beklemiyorum, açık konuşayım. Yani düşecek ama yirmi liralar falan, böyle on sekiz lira ben beklemiyorum. Düşebilir, yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Evet, burada bitirelim. Ee, şimdilik bu kadar. İyi bakın kendinize. Görüşmek üzere efendim.